Herkese yeniden merhaba, ben Mucizevi Lord. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 6. sezon 4. bölüm olan Daddy Cop bölümünün analizini yapacağız. Bu bölümde diğer bölümlerle aynı mantıkta. Şimdi söyleyeceğimiz şey yalnızca Daddy Cop bölümü için geçerli değil. Şimdiye kadar 4 tane bölüm izledik. The Illustrator, Sublimation, Daddy Cop ve Werpapas. Bu 4 bölümün 4'ü de aynı mantıkta ilerlemişti. Bu 4 bölümün 4'ünün de sonlarına doğru bize gelecek hakkında ipuçları veriyordular. Bu bölüm Werpapas bölümüyle hemen hemen aynı zamanda yayınlandı. Aralarında saat farkı var ve Werpapas bölümünün yarattığı etki hayranlar üzerinde daha çok olduğu için tabii ki iki bölüm arasında kıyaslanma yapıldı. Ve Daddy Cop bölümü tabii ki de Werpapas'tan daha az beğenildi. Ama böyle bir durum yaşanmasaydı, Werpapas bölümü beklediğimizden daha erken yayınlanmasaydı bu bölüm oldukça beğenilecekti. Neyse, hazırsanız Daddy Cop bölümü analizimize ve videomuza geçelim. İlk olarak bölümün başında Chloe ile Sabrina'yı görüyoruz. Evet, biz de dahil olmak üzere pek çoğu hayran bu sezonda Chloe'nin değişeceğini söylüyordu. Ama görünen o ki Chloe hiç değişmemiş. Paris'te neyse Londra'da da o. Sabrina'nın kıvamisi Bark da ona artık Chloe'yi bırakmasını söylüyor. O kötü birisi, kendine yeni arkadaşlar falan bul diyor. Sabrina da tabii ki onu dinliyor. Ama sorun şu ki Sabrina'nın hiç arkadaşı yok ve kimse de onunla arkadaş olmak istemiyor. Evet, peki Marinette ne yapıyor? Şimdi bunlar Adrian'la sevgili olduklarından beri tam 99 kez öpüşmüşler. Ve Marinette'in de astrolojiye inanan kız tarafı tutmuş. Diyor ki Jüpiter öyle gidecek, Satürn böyle dönecek. Biz Adrian'la 100. kez öpüşeceğiz ve sonsuza kadar birlikte olacağız. Fakat başka zaman öpüşemezler. Marinette buna izin vermiyor. Mutlaka o özel anda olması gerekiyormuş. Fakat Marinette bir şeyi unutmuş. O özel gece aynı zamanda bu kızların birlikte film izleme gecesiymiş. Ve bugün de Marinette'lerin evindeler. Burada da Marinette'in kız grubunun hepsinin yeni animasyondaki hallerini görüyoruz. Evet, hayranlar yeni animasyondan alakasız bu karakterlerin yeni tasarımını hiç beğenmedi. Adrian Marinette'i öpmeye çalışıyor fakat Marinette bir türlü buna imkan vermiyor. Ve kızlar Marinette'in yanına geldiğinde o zaman anlıyorlar ki Marinette bunların film gecesini unutmuş. Adrian da Marinette'e diyor ki bu senin film gecen. Yani ben gelemem, ne kadar özel bir gece olursa olsun. 100. öpüşmemizi başka bir geceye saklayalım. Çünkü eğer ben oraya gelirsem ne bana yeterince dikkat edeceksin ne de arkadaşlarına yeterince dikkat edeceksin. Bu yüzden de ne yaparsan yap bu gece gelmiyorum diyor. Marinette de bu lafın üzerinden deliriyor tabii ki. O sırada bir kenarda ağlayan Sabrina'yı gören Zoe onun yanına gidiyor. Ne olduğunu sorduğunda da Sabrina durumu anlatıyor. Chloe'den başka arkadaşım yoktu, o da gitti. Artık kimseyle de arkadaş olamıyorum diyor. Zoe de onu film gecesine davet etmek istiyor. Şimdi diyebilirsiniz bütün kızları çağırıyorlar, normalde Sabrina'yı niye çağırmıyorlar?
O Chloe ile yakın olduğu için onu asla çağırmıyordular zaten. Ve şimdi Chloe gitmesine rağmen hala ona karşı ön yargıları var. Bu ön yargı öyle böyle de değil bak. Zoe gelip bir kişiyi daha çağırabilir miyiz dediğinde kızlar bir sürü yeni isim söylemeye başladılar. Ve Zoe'nin istediği bir kişi neredeyse 3-4 kişi oldu. Fakat Zoe Sabrina'yı da çağıralım dediğinde zaten Marinette'in odası küçük, biz zar zor yerleşiriz dediler. Ardından Marinette geliyor fakat Marinette'in kafa gitmiş tabii ki. Zoe bir kişiyi daha çağıralım dediğinde Marinette hiç onu dinlemeden tamam tamam diyor. Zoe de gidip bunu Sabrina'ya söylüyor. Sabrina da seviniyor tabii ki. Gece oluyor, bütün kızlar Marinette'in evinde. Sabrina da geliyor. Marinette kapıyı açtığında Sabrina'ya seni ben çağırmadım özür dilerim diyor. Sabrina da çok kırılıyor tabii ki. Akumalanıyor fakat Akuma'yı geri çıkarmayı başarıyor. Fakat bu durumu babasına anlattığı için kendisi kadar babası da üzülüyor. Layla Sabrina'yı değil babasını akumalıyor ve Daddy Cop'a dönüştürüyor. Uğur Böceği gelip Sabrina'yı kurtarıyor. Sabrina ise mucizesini geri vermek istiyor. Onu hak etmediğini söylüyor. Uğur Böceği ise onu motive ediyor. Sabrina da tekrardan mucizesini geri alıp Miss Hound'a dönüşüyor. Uğur Böceği de Kara Kedi de uzay güçlerini kullanıyorlar. Ve Pegasus'un da yardımını alarak Daddy Cop'ı yeniyorlar. Ardından Layla'yı görüyoruz. Layla bir şey yapıyor fakat biz bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Nuru ise geçen bölümlerde olduğu gibi bunu yapma falan diyor. Layla da onu dondurup tekrardan başlayacağım diyor. Fakat bu kadar deftere ne yazıyor, neye tekrardan başlıyor hala anlamış değiliz. Ardından kızlar Sabrina'yı aralarına alıyorlar ve film gecesine dahil ediyorlar. Tabii ki de bütün bunlar Zoe'nin sayesinde. Ardından Sabrina'nın yeni saç stiliyle okula geldiğini görüyoruz. Marinette de gereksiz inançlardan kurtuluyor ve Adrian'ı orada öpüyor. Bölümün sonlarına doğruysa tekrardan Zoe'yi görüyoruz. Tam kapıyı açacakken kapıda biri var. Bu yeni karakterimiz, ismi Ray. Saçının renginden ve tavırlarından Zoe ile ve Chloe ile akraba olduğunu söyleyebiliriz. Kötü bir karakter olduğu da kesin. Zoe'yi elindeki bir videoyla tehdit etmeye başlıyor. Ve galiba Zoe'nin New York'tan buraya gelme sebebi de bu karakter. Muhtemelen Zoe'nin davranışları, muhtemelen New York'taki Zoe'nin ve buradaki Zoe'nin davranışları farklıydı. Çünkü önceki sezonlarda Zoe Marinette'le konuşurken New York'ta kendi gibi davranmadığını, insanların istediği gibi davrandığını söylüyordu. Artık nasıl davranıyordu orasını biz bilmiyoruz. Fakat Ray adlı karakterimiz biliyor. Ve Zoe de bunun bilinmesini istemiyor. Umarız ki bu ikisinin arasında ne varsa çok kısa zamanda izleriz. Evet, Daddy Cop bölümü analizimiz ve videomuz buraya kadardı. Sizin de bu bölüm hakkında farklı fikirleriniz varsa eğer yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.